Evet sevgili dostlar, on altı Mayıs iki bin yirmi dört günlerden Perşembe, yine bir iznimizi değerlendirmek üzere Ağın Köprüsü'ne alabalık avına geldik. Çok şükür yiyeceğimiz balığı tuttuk. Şu anda öğlen yemeğini hazırlıyorum Ali kardeşime. Ali'cim, ben bu işlerde biraz mesaim var böyle. Alabalığı filan pişirme işlerini güzel yaparım. Yaklaştır şöyle bir ses gelsin, sesi bir alsın. Evet sevgili dostlar, şu ana kadar üç tane alabalık tuttuk. İkisini şimdi yiyoruz. Bir tane de tutarsak bir bir balık götüreceğiz eve. Nasip. Akşama kadar tutarız inşallah. Arkadaşlar bu bölgede daha çok hamur güzel iş yapıyor. Ee, kurtnaz da alıyoruz ama hamur daha güzel iş yapıyor. Bugün biraz hava muhalefeti var. Zannedersem balık ondan çıkmadı. Yine de çok şükür yiyeceğimizi aldık yani. Ee, ırmak yoğunluk olduğu için bu sıralar Sinikli Dumbo bölgesine gitmiyoruz. Nasip bakalım. Önümüzdeki haftalarda da inşallah oraya gitmek nasip olur. Buradan tüm dostlara çok selam.